Altı suçtan kaydı bulunduğu belirlendi. Araçta da ruhsatsız bir tabanca ele geçirildi.
Görüntüler Adana'nın Merkez Seyhan ilçesinden. Uygulama yapan polis ekipleri şüphelendikleri bir otomobili durdurmak istedi. Sürücü durmak yerine bir polise çarpıp kaçtı. Polis de peşine düştü. Yaklaşık beş kilometre süren kovalamaca şüphelinin takipteki bir ekip aracına çarpmasıyla son buldu. Ancak şüpheli bu kez yaya olarak kaçtı. Bölgede arama yapan ekipler şüpheliyi bir apartmanın girişinde saklandığı sırada yakaladı. Gözaltına alınan sürücünün yirmi altı suçtan kaydı bulunduğu öğrenildi. Otomobilde de ruhsatsız bir tabanca bulundu. Hafif yaralanan polis memuru ise tedbir amaçlı hastaneye götürüldü.